Nedir efendim o?
Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Yapmamış mıydın zaten Ahmet?
Bugün sizlerle birlikte Akfix ürünleriyle Türkiye'nin en büyük kadın Twitch yayıncısı olan çok sevgili Pqueen'in eski evini yapacağız.
Bir dakika.
Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Aa, ama ağlarız. Al işte. Ya size bir şey söyle. Eski evimi öyle böyle özlemiyorum. Bak size çok ciddi söylüyorum. Öyle böyle özlemiyorum eski evimi. Çok özlüyorum. Çok. Çok ama. Ya orası aşırı eski bir evdi. Mutfağı kötüydü. Apartman çok kötüydü. Hatta güvensizdi. Ama bilmiyorum ya. Bilmiyorum, o evi çok seviyordum ben. Çok. Hala daha da öyle. Asya duygulandık çok. O kadar bu arada yani, bu arada ne kadar teşekkür etsem az. Çok çok teşekkür ederim. Yani şuna yani beni bir yerde böyle vakit ayırmaya değer bir şey <laughs> olarak gördüğünüz gibi teşekkür ediyorum gerçekten. Kim ünlü? Bana yazmış işte. Bana demiş. Allah'ım çok yetenekli. Çok çok.
Ya eski kitaplığımı bile çok özledim. Ama size bir şey söyleyeyim. Bir sonraki taşındığım yerde, bak çok ciddi söylüyorum size. Koca bir oda, yemyeşil bir duvar. O arka planın aynısını yapacağım. Yapacağım aynısını. Yapacağım ya. Hani belki kitaplık mitaplık farklı olur ama yapacağım. Çok özledim ya. Ya siz özlüyorsunuz, bir de beni düşünün isterseniz. Nedir o? Bir dakika, tahmin ettiğim şey mi yaptık acaba? Bir dakika, bir saniye. Vantilatörüm! Vantilatörüm! Ya bir de bu kadar dikkatli olmak bak. Zigonlarım. Aa, ben ağlayacağım galiba. <laughs> Niye bu kadar kötü oldum? Ya sen uzaktan onların şeklini nasıl analiz ettin? Nasıl şey sen? Maşallah ya. Devasa hantal masalarım. Yine koltuk <laughs> geliyor. Orası, orada o kadar fazla eşya vardı ki bu arada benim odamda. O kadar fazla. Ve şöyle bir şey vardı. Şimdi orası benim öğrencilik yıllarımda, yani artık böyle hani hakikaten açlıktan ağzımın kokarken girdiğim bir evdi ki orası. O kadar öyle bir evdi ki.
O yüzden hep şey vardı hani. Ya mesela Batu'yla böyle kuşlar gibi. Hani kuşlar her taraftan bir çalı çırpı toplayıp hani ev yaparlar ya. Orası öyle bir evdi bak, ciddi söylüyorum. Çünkü her yerden bir eşya, her yerden bir eşya. Rengi önemli değil, nasıl gözüktüğü hiç önemli değil. Hani rengi uyumlu da olmasın. Anladın mı? Eşya, mesela bir eşya lazım. O eşyanın artık hangi rengini yakalarsan. Öyle alırsın koyarsın oraya. Çok özledim evimi. Öyle böyle değil. Ay 0-0 dilek tutun, dilek tutun, dilek tutun. Tuttum. Tuttum. Yani bakar mısın? Yani ne diyeceksin şimdi? Muhteşem. Ve varmış abi bir tane koltuk bak. Little bir de big. Bir de izleyici yani Allah'ım. Allah'ım sizi çok seviyorum. Ya zaten o vantilatörü kimse kusura bakmasın ama o vantilatörü zaten gerçek bir, bak gerçek bir pelinyon, gerçek bir gobit ekmek bilir yani o vantilatörü zaten kimse kusura bakmasın. Ay bu arada pelinyonlarım hoş geldiniz. Anında geliyor. Geliyor. Normalde mesela şunu koymasa hangimiz diyeceğiz ki aa bak telini koymadı, akrepli el koyan kim diyecek ama kimse demez. Belki bir kişi iki kişi der. Bak onu bile ekliyor yani. Sen müthiş yetenekli, onu da geçtim müthiş. Yaptığın şeye önem veren bir insan. Bu arada tacımın mevsimi çaldığını söylemek istiyorum. Yeğenim bir taç hırsızı. Ödülü mü yapmış?
Üçlü. O üçlüyü tahmin ettiğim yere mi koyacak? Dur. Yok artık, yok artık, yok artık. Aa! Aa! Yok artık yani, <laughs> anladın mı? Ahmet bir şey söyleyeceğim sana. Neyse dur, yayından sonra seninle Enes aracılığıyla iletişime geçeceğim. Enes bana unutturma sakın yayından sonra. Konuşmamız lazım seninle. Ya tablolarım. Ay bir de yayınım ya, sana kurban olurum. Tek parçalarıma elimde kalırsın. Elimde kalırsın. Bir de yayını izliyor bir de. Ya sıkışıklığına kadar aynı, çıldıracağım. Sıkışıklığına kadar aynı bak. Orası bu kadar sıkış tepişti çünkü. Allah'ım. <laughs> Ağlayacağım. O zamanlar ışığım da yanıyordu. Evimi çok <laughs> özledim. Bir evime geri götür.
Şunun bak, şunun doluluğuna, uyumsuzluğuna, ama uyumsuzluğunun içindeki de uyumluluğuna. Bir bakar mısınız ya? Ay sana ne desem çok azdır. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Müthiş. Gerçekten müthiş. <laughs> Ya yok. Nereden gör? Nereden gör? Prizimin yerini nereden biliyorsun? Evet öyle duruyordu bir de hepsi. Ya ve şuna bile dikkat edin. İki ayrı masa vardı orada. Çünkü benim şey masam yoktu. Hani böyle birleşmiş L masam olmadığı için mecburen biz iki ayrı ofis masasını birleştirmiştik. Al işte. Ya Ahmet. Evimi çok özledim. Böyle görünce iyice kötü oldum. Evimi çok özledim. Vallahi ya. Ben oradan ayrılırken de bir de çok ağladım. Aslında bütün sinirim. <laughs> Vallahi çok özledim evimi. Şimdi görünce 10 katı falan özledim. Dur hemen toparlarım ben kendimi. Hı? İyiyiz. Tamam. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi buraya mesela çivi falan çakmak istemiyorum, tamam mı? Normalde benim şu köşede duran izleyicilerimin yolladığı işte çizimler, mizimler, her şeyler duvara yapışıktı böyle yani. Şöyle söyleyeyim. Benim bütün bir bu tarafımda şeyle kaynıyordu. İşte çizimler, ne bileyim yapılan işte grafiti şeklinde yazılan isimler, misimler, bilmem neler onlarla kaynıyordu. Pelin çok ağlaksın. Kesinlikle öyleyim bu arada. Bu konuda çok çok öyleyim hatta. Aa, dur vereyim linki, vereyim durun. Aa senin katılım mı açıldı? Dur. Ya bir şey söyleyeceğim. Yüksek bir isteyerek yapmadım ama boyalarım bozuk <laughs> oldu yerler bile aynı, biliyor musun abi? Bak çok ciddi söylüyorum. Ya boyaların bozuk olduğu, çıkıntılı olduğu yerler bile <laughs> aynı, çıldıracağım.
Ve o ev o kadar pisti ki. Bak o ev, bu ev o kadar pisti ki ona rağmen bayılıyordum bu eve. Bayılıyordum ya. Ay. Ay, çok kötü oldu. Of. Yapma. Bir şu videoyu durdur. Of, çok kötü oldu. Ya. Yapma. <laughs> Çok fena oldum. Of. Ay çok kötü. Ya ben de seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Ay çok kötü oldum. Tövbe ölmüşüm gibi <laughs> ağlıyorum şu an. Teşekkür ederim.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenmez olur muyum? Öldüm.
Eğer
Öldüm, ben kamerayı nasıl açacağım şimdi?
güzel bir beğeni sayısı gelirse Pelin ablanın yeni evinin tamamını, Mia'yı, Minerva'yı, Gofret'i ve hatta kilerini dahi yapacağım.
Yapma. <laughs>
Eğer merak ediyorsanız bu videoyu paylaşıp destek olabilirsiniz. Beni ve Akfix Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Allah'ım. Ay ben kamerayı nasıl açacağım? Beni yok etti. Beni gerçekten yok etti bu arada. Öf.
<laughs> Çok fena oldum. Bir de ben aslında yani ilk taşınırken de ben o evi o kadar çok seviyordum ki ciddi söylüyorum hala da yani o ev aşırı pisti. O evde çok garip bir koku vardı girdiğimiz günden <laughs> beri o eve. Hiçbir eşyası birbiriyle tutmuyordu. Renkleri bir garipti, duvarları bir garipti, yamuktu. <laughs> Ama o evi çok seviyordum ve hala da yani mesela geçen gün bile böyle oturup şey diyordum. Ay ne kadar hani o ev ne kadar güzeldi falan diye düşünüyordum. Niye şu anda bu kadar kötü olduğumu bilmiyorum. <laughs> Bir de o evin yeri de çok ayrı benim için. Ya ben her şeyi orada başladım ettim. Oraya girdiğimde böyle gerçekten açlıktan nefes kokan <laughs> bir öğrenciydim. Çok affedersiniz ama yani ayda elime 500 lira bile <laughs> belki geçmiyordu. 500-600 lira geçiyordu herhalde, değil mi? Tabii üstüne kredi alıyordum. Yani kira fatura falan halletmeye çalışıyorduk. Sonra da tabii ki de biliyorsunuz ki aylık, evet hadi itiraf edin, Twitter'a göre aylık 20.000 dolar kazanan <laughs> ne geldik. Ay. Kapatıcı da aktı. Müthiş. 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 Ay. Yani benim şu anda tipimi görseniz bir de buna bir neyse dur size göstereyim de gülün en azından. <laughs> Kardeşim benim kapatıcımı akıtmaya ne hakkın var ya? <laughs> Ben kapatıcım sana tazminat davası açacak. Ay. Yeni evimi ta aylar önce yaptı ve de. Ay çok teşekkür ederim ya. Yani çok teşekkür ederim. Sen şimdi malzemelerini çok tutuyordur bunları yaparken. En azından ben katıldan destek olayım efendim. Çok teşekkür ederim. Ya hele ki bu o evi yapmam beni daha da bitirdi. O son kaç dakika abi o? O dolabın açılmasından itibaren. Ya beni son 3 dakika tükettin bak Ahmet. Gerçekten tükettin. Harika, çok güzel olmuş. Size de teşekkür ederim, sağ olun. Ben şimdi bir bakıyorum çok güzel gözükmüyor mu bir şey? Bitti şu gözüktü ya, bitti benim. Çünkü zaten benim için 1000 abone olmak mı olmak aşırı duygusal şeylerdi yani.
Ay. Beni bitir. Ay. Çok güzel. Çok güzel. Pelin abla sonları izlerse ağlar diye düşünüyorum. Evet. <laughs> Allah'ım. Ay. Bir dakika, neden az mı like kaldı bu video? Olay mı çıkarayım illa? Kavga mı çıkarayım, ne yapayım?
Hepinize merhaba.
Kavga mı çıkarayım, ne yapayım? Şuraya bir koşarsak çok sevineceğim. Teşekkürler hala daha koşmayanlar varsa. Mehmet, Lokman, sal oğlum. Sal oğlum linkü. Linkü yolla oğlum. Oo Ali Bey. Ali Bey 8. ayında. Ali Beyler hoş geldiniz. Merhabalar merhabalar. Ay ay. Ya evet ya. Öf. Bir de hep şeyi düşünüyorum. Böyle o çok eskiden beri izleyen insan için, mesela o ilk bir ayında burada olan, 2 ayında, 3 ayında, 4 ayında burada olan insan için. Bence benim için anlam ifade eden şeyler onlar için de ediyor işte yani. Her şeyi geçtim. Hele hele beni eğer eski evdeyken tanıyan insan varsa zaten o ev bir başkaydı ya. Benim o evim çok başkaydı. O evim Mia'nın çişi kokardı ama o ev başkaydı. <laughs> Böyle bütün o caddeli, bütün o tozlu, kiri, dumanı içeri girerdi. Ama benim o evim başkaydı.